Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün içinizi sımsıcak ısıtacak çok lezzetli, şehriyeli, yeşil mercimekli, terbiyeli çorba tarifi paylaşıyor olacağım. Bu çorba gerçekten çok lezzetli oluyor. Birkaç tane püf noktası var. Sizlere tavsiyem videoyu sonuna kadar izlemeniz. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz çorbanın tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Bu tarifimde bir su bardağı yeşil mercimek kullandım. Yeşil mercimekleri güzelce yıkadım ve süzdürdüm. Çorba tenceresinin içerisine yeşil mercimekleri koyuyorum. İçerisine sekiz su bardağı soğuk suyu ekliyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve o güzel yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Mercimeklerimiz kaynamaya başladı. Şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra tencerenin kapağını kapatarak ocağımızı da kısık ateşe getirerek mercimeklerin tamamen pişmesini sağlayacağız. Bu aşamada tencerenizin kapağı kapalı durabilir. Fakat arada bir kapağını açarak karıştırmayı ihmal etmeyin. Tabii ki mercimeklerimizi de kontrol ediyoruz. Çok pişip dağılmasını istemiyoruz. Tabii ki herkesin kullanmış olduğu mercimeğin pişme süresi farklılık gösterebilir. O yüzden arada bir mercimeklerinizi mutlaka kontrol edin. Tamamen ezilmesini beklemeyeceğiz. Bu çorbamız sadece mercimekten oluşmuyor. Mercimeklerimiz piştikten sonra içerisine bir su bardağı da erişte koyacağız. Tekrar kontrol ediyorum. Mercimeklerimiz çok güzel bir şekilde pişmişler. Şöyle bir karıştırdıktan sonra içerisine bir su bardağı erişteyi ekliyorum. Ocağımızın altını tekrar yüksek ateşe getirdik. Kaynayıncaya kadar yüksek ateşte bekleteceğiz. Erişteyi de koyup karıştırıyorum. Daha sonra kapağını kapatarak kaynamasını bekliyoruz.
Çorbamız kaynamaya başladı. Ocağımızın altını orta ateşe getiriyoruz. Bu arada bu tarifimdeki bütün kullanmış olduğum malzemelerin hepsini açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. İçerisine koymuş olduğumuz mercimekler zaten pişmişti. Hamurları kontrol ediyorum. Onlar da güzelce piştiler. Bu çorbamız terbiyeli bir çorba. O yüzden terbiyesini hazırlayacağız. Derince bir kasenin içerisine dört yemek kaşığı tepeleme olacak şekilde süzmeyi koyuyorum. Daha sonra içerisine bir yemek kaşığı unu ekliyorum. bir adet yumurta sarısını koyuyorum. dört beş damla limon suyunu koyuyorum. bir su bardağı soğuk suyu ekleyerek çırpıcı yardımıyla pürüzsüz kıvam alıncaya kadar karıştırıyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca Binnur'un Mutfağı YouTube kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Terbiyemizin kıvamı çok güzel oldu. Pürüzsüz bir kıvam aldı. Terbiyenin kesilmemesi için çorbanın suyundan içerisine biraz koyuyorum. Kaynar suyu yavaş yavaş koyuyorum, hızlı hızlı karıştırıyorum. Hazırlamış olduğumuz terbiyeyi çorbanın içerisine koyma zamanı. Terbiyeyi yavaş yavaş koyuyorum, çorbayı hızlı hızlı karıştırıyorum. Böyle yaptığınız zaman kesinlikle kesilme olmayacak. Dikkat ettiyseniz hala tuzunu koymadım. Tuzunu en son aşamada ocağımızın altını söndürdükten sonra koyacağız. Terbiyeyi koyduktan sonra karıştırmayı bırakmıyoruz. Ocağımızın altı yüksek ateşte duracak. Karıştıra karıştıra kaynatmaya devam edeceğiz. Bırakırsanız kesinlikle kesilme olur. O yüzden sizlere tavsiyem kaynayıncaya kadar karıştırın. Çorbamız kaynamaya başladı. Sadece beş dakika boyunca bu şekilde kaynatarak pişireceğiz.
Biz de bu arada üzerine koyacağımız tereyağlı karışımı hazırlayacağız. Bunun için bir yemek kaşığı tereyağını tavanın içerisine koyuyorum. Tereyağı eridikten sonra içerisine bir tatlı kaşığı kuru naneyi ekliyorum. Ocağımızın altını kısık ateşe getirdik. Nane güzelce kokusunu çıkartıncaya kadar bu şekilde karıştırarak pişiriyoruz. Nanemizin kıvamı oldukça güzel oldu. Ocağımızın altını söndürüyoruz. Daha sonra içerisine bir çay kaşığı pul biberini ekliyorum ve karıştırıyorum. Bu karışımımızı çorbanın üzerine dökeceğiz. Naneli, biberli, tereyağlı karışımımızı çorbanın içerisine döküyoruz. Mutfağı gerçekten mis gibi kokular sardı. Çorbamız oldukça da lezzetli oldu. Ocağımızın altını söndürüyoruz. İçerisine bir buçuk tatlı kaşığı tuzu ekliyorum. Bunu da şöyle bir karıştırıyorum. Çorbamız hala çok sıcakken sizler için servise hazırlıyorum. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışıyorum. Çorbamızı servis tabağının içerisine aldıktan sonra istiyorsanız biraz pul biberi üzerine koyabilirsiniz. Ya da bir diş sarımsağı da rendeleyebilirsiniz. Öyle de çok lezzetli oluyor. Kıvamı, lezzeti oldukça güzel oldu. Bu tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.